Şimdi amcam aradı, amcamla konuştum. Amcam da benim demir döküm işi yapıyor. Kendi işi, kendi mesleği. Aşağı yukarı 50 seneden beri o işin içerisinde. Kendisi 65 yaşında şu an. Yani benim amcamlar işte, yani benim baba tarafı 11 kardeş. Halalarım işte, amcalarım. En çok çalışan amcam da budur yani. Hep de demir dökümde çalıştı. Ağır bir işlerde çalıştı. Bir oğlu bir kızı vardı. İşte hayat şartları. Herkesin başına gelebiliyor. Kimseyi yadırgamamak lazım. O da işte bir kötü bir zaman atlattı bundan 2-3 ay önceye kadar. Toparlamaya çalışıyor. Benim de aşağı yukarı bir senelik bir ilişkim vardı. Yurt dışında bir bayanla, Alman bir bayanla, Melanie'ydi adı. Ondan ayrıldık. Aşağı yukarı 2 hafta falan oldu. Şimdi beni arıyor. Ne oldu oğlum diyor işte. Tabii biraz da şakasına söylüyor. Çünkü yani sen Almanya'ya gidersen ben de geleceğim falan diyordu bana. Ben de götürürüm amcam, niye olmasın diyordum. Çünkü benim de hep böyle içimde Almanya'ya gitme duygusu var. Çünkü genç yaşta geldim Almanya'dan. Ondan dolayı buraya hiçbir zaman ayak uyduramadım. Aslında geldiğim zamanlarda da kendim gönüllü geldim. Dedim ki benim memleketim, her şeyim Türkiye'm dedim yani. Biraz milliyetçilik tarafım ağır bastı ama sonra baktım ki yapı ve karakter olarak biraz da Avrupa'yı bir tipim var, yapım da var. Çünkü buraya geldiğimden beri hiçbir zaman uyum sağlayamadım. Bu sıkıntıyı her zaman yaşadım. Neyse o arada işte şimdi <laughs> ne oldu oğlum diyor. Kızımızla falan diyor, diyaloğunuz ne oldu diyor. Ben dedim şu an dedim yani görüşmüyoruz, konuşmuyoruz, kırgınlığımız var. Yani hayatın içinde olan şeyler, ilişkilerde böyle şeyler oluyor. Öyle işte.